Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayfa seksen beş, Kitab-ı Sulh. Vecül münasebeti, münasebet uygunluk veçi, lima kablehu, geride geçen vekalet kefalet bahsine uygunluk veçi nedir? Huve bu. Enne fi kullu minel vekaleti vel kefaleti vel havaleti, bu vekalet, kefalet ve havaleden her birinde vardır. Müsaadeten, yardım etmek. Likadâil haceti, haceti gidermek için yardımda bulunmak manası vardır. Yani ihtiyaç. Dolayısıyla vekeda sulhu, sulh da bu şekilde ihtiyacı gidermekte yardımcı olur. Fetenaseba, dolayısıyla ne oldu? Bunlarla sulh babı arasında bir münasebet ve şu uygunluk oluştu. Yani bundan sebep bunun peşine getirdi. Es-sulhu lugaten, lugatta ismül musalahati, musalaha. Efendim anlaşmanın ismidir. Bir manel müsalemeti, müsaleme manasındaki musalahanın ismidir. Yani musalaha mastar, sulh ise o mastarın ismi. İsmi mastar diyoruz buna. Ama neden sonra? Ba'del muhalefeti, muhalefet yani anlaşmazlıktan sonra yapılan anlaşmaya sulh denir. Ve şer'an, şer'i şerifte ise akdun, bir akittir. Öyle akit ki yerfu'un niza'a, niza'ı kaldıran, münaza, çekişmeyi kaldırandır. Ve yakta'ul husumete, husumeti yani davalaşmayı da kesendir. Ve rüknuhu, bunun rüknü, temeli nedir? El icabu vel kabul. Her zaman bildiğimiz. <clears throat> Akit varsa icab kabul gerekir. Ve şarduhu, şardı ise nedir? El aklu, akıldır. Ve kezel buluğu vel hürriyetu. Aynı şekilde şartı hem buluğ çağına ermek vel hürriyetu aynı zamanda hür olmaktır. İlla ancak buluğ çağına ermediyse ya da hür değilse ma'al izni, velisinin izni olacak. Ve nef'i ve menfaat de olacak o sulhte. Ve kevnul, daha nedir şart peki? Ve kevnul musalahi aleyha, aleyhi, musalihun aleyh olan o malın ma'lumen, malum olmasıdır. Musalihun aleyh nedir? Mutta'inin sulh neticesinde aldığı şeydir. Tamam. Şimdi mesela diyelim ki bir konu var. Ben dedim ki sana, yahu o rahle benim. Sen dedin ki hayır senin değil. Ama gel sulh edelim dedin.
Yahut da anlaşalım yani. Yahut da sükût ettin. Yahut da dedin ki evet senin ama gel sulh edelim dedin. Anlaşalım dedin yani. Peki neyin üzerine sulh edeceğiz? Ben dedim ya şimdi e, o mal benim, rahle benim diye. Sen de sulh edelim. Ne vereceksin bana sulh olarak? İşte bir tane efendim kalem vereceğim sana. O kalem nedir? Musalihun aleyhi. Sulhun kendisi üzerine vaki olduğu şeydir. Onun malum olmasıdır. İnkâne yuhtacu ilâ kabzihi. Eğer ona kabza ihtiyaç duyuluyorsa. Daha şart nedir? Ve kevnül musalehi anhu. Musalihun anhın da olmasıdır. Hakkan bir hak olmasıdır. Musalihun anh dediğimiz nedir? Efendim kendisinden sulh edilen şey. Mesela burada misal olarak ne verdik? Rahle verdik. Ama bu hak da olur mu? Olur. Öyle hakkı yecüzül i'tiyadu. Yani ivaz kılmak caiz olan bir hak olacak. Mâlen kâne ev gayruhu. İster o musalehun anh dediğimiz mal olsun, ev gayruhu başka bir şey olsun. Mâlen kâne, kânenin faili nereye, ismi nereye gidiyor? Musalehun anh'e gidiyor. Ma'lumen kâne ev meçhulen. İster malum ister meçhul olsun. Misallendirelim. Yahu ben diyor adam geldi sana, sizin diyor tarlanın, sen de diyor çok benim diyor sen çok hakkın geçti senin bana. Ne oldu? Bir şeyler oldu işte diyor. Cevizlerini çaldım demiyor ama yapmış binane. Yahut da cevizlerini aldım diyor. Ama diyor kaç kilo? Bilmiyorum ki kaç kilo olduğunu diyor. Aldım diyor. Sen diyor temiz bir adamsın. Gel diyor efendim bununla anlaşalım. Sen de dedin ki tamam anlaşalım. Musalihun anh ney burada? Cevizler. Ne kadar? Belli değil. Meçhul. Yahut da benim senin bana çok hakkın geçti. Niye geçti ya sorma söyleyemem utanıyorum. Çok hakkın geçti. Tamam. Ama gel sulh edelim. Bir zamanlar bir mallarına ben bir şeyler yaptım senin. Tamam mı? Gel sulh edelim. İyi edelim. Musalihun anhun ne olması şart değil? İlla malum olması şart değil. Neden? Çünkü o sakıt olacak. Zira ben sana bunun karşılığında adam senin bunun karşılığında sana ne verdiyse musalihun aleyhtir dedik ya. Ne verdiyse sen onu alınca artık o hak iddia edilen şey ne olacak? Sakıt olacak. Dolayısıyla onun teslimi olmadığından dolayı illa malum olması şart değil. Tamam. O yüzden söylüyoruz. İvaz kılınacak, ivaz caiz olan haklar. Mesela <clears throat> hatanı öldürmek nedir? Karşılığında ivaz vermek caizdir. Hatanı öldürmek, diyet veriyorsun değil mi?
Mesela caiz olmayanlar, şufa hakkı. Sen şu şufa hakkından vazgeç, al bu parayı. Mesela değil mi? Böyle bir şey olmaz. İvaz verilmez. Kısas hakkı, haddi gazif, kefalet bin nefis. Bunların karşılığında ne caiz değil? Herhangi bir ivaz vermek caiz değil. Ve huve bu ise sulh ala selâse adrubin, üç kısımdır. Enva'in. Le'ennehu ya, çünkü bu sulh imma ya sulhun ma'a ikrarin, ikraril mutla'a aleyh. Mutla'a aleyhin ikrarı ile beraber olan bir sulhtur. Misallendirelim. Senin bir tane araban var. Tamam. Ben diyorum ki o araba benim. Sen diyorsun ki evet senin. Ben kimim? Mutta'ayım. Sen kimsin? Mutla'a aleyhsin. Sen diyorsun ki üç tane durum var. Evet senin ama gel anlaşalım dedin. Gerçekten benim de olabilir. Ama anlaşalım. Yahut da sen diyorsun ki hayır senin değil. Ama sen böyle yaramaz bir adama benziyorsun. Ortalığı şimdi velveleye verirsin. Bir araba yüzünden de ben ismim çıksın istemiyorum. Seninle anlaşalım, sulh yapalım dedin. Ben de tamam dedim. Yahut da inkardan dolayı olan bir sulh olur. Yahut da efendim o araba benim dedim. Sen hiç ses çıkarmadın. Al bu parayı hadi. Bununla anlaşalım. Ses, sen de hiçbir ortalığı karıştırma dedin. Tamam mı? Karşıdaki adamı. Anlaştık. Bunların hepsi nedir? Üç durumdur sulhle ilgili. Ya kabul edersin, sulh yapalım dersin. Ya sükut edersin, sulh yapalım dersin. Ya da inkar edersin ama anlaşalım dersin. Neden? Ya şimdi mahkeme mahkeme dola, nerede dolaşacağım? Al bu parayı sus dersin. Tamam gibi. Ve imma ya da bu sulhun ma'a sükutin, sükutla beraber sulh olur. Ama kimden? Minhu, o muttaa aleyhte. Muttaa aleyh kim? Karşı taraf. Peki. Ve huve bu nedir? Ella yukirra. İkrarda bulunmamasıdır. Kimin? El muttaa aleyh. Misalimize göre senin. İddia olunan kimsenin. Neyi? Bil muttaa bihi. Muttaa bihi. Yani kendisiyle iddia edilen şeyi ikrarda bulunmuyor. Bu ben efendim bu benimdir demiyor yani. Muttaa bih denilen kendisiyle iddia olunan dediğimiz nedir burada? Musalihun anh'tır. Tamam mı? Kendisinden ikrarda sulh yapılan. Ve la yunkiruhu, onu inkar da etmiyor. Sükut demek bu demek. Ne kendisi ikrarda bulunuyor ne de inkarda bulunuyor. Sükut ediyor. Susuyor. Ya hiç fazla konuşma, al bu parayı hadi çek git buradan diyor. Tamam mı? Gibi. Ve imma ya bu sulhun ma inkarin. İnkarla beraber sulh olur. Neyi inkar? Lehu. Bu musalihun anhı. Tamam.
Musalihun anh'ı inkar, musalihun anh'ın lehine olan bir inkarla. Yani kardeşim senin olduğu nereden çıkarmış o araba? O araba benim ya, yıllardır bende kalıyor. Sen nereden çıktın piyasaya? Ben anlamam benim diyorsun. Ya sen mafya mısın neysin? Ne al şu parayı hadi kaybol gözümden diyorsun. Gibi. Tamam. Ve kullu zâlikel mezkûr, bu zikredilenlerin tamamı caizün caizdir. Nasıl? Bir haythu şöyle ki yesbütül milkü lil mutda'i, muddaiye mülk sabit olacak bir haysiyetle caizdir. Yani o araba benim dedim ya, sendeki arabayı. Sen de bu üç suretten birisi. Hayır kardeşim senin değil ama seninle uğraşamam, al bu parayı dedin. Tamam. Sulh yapalım. Yaptık mı? Yaptık. Peki bu sulh caiz midir? Caizdir. Nasıl? Mülk sabit olacak. Ki mülk ne? Senin bana vereceğin o para mesela. Kim için sabit olacak? Lil muddai. Muddai için. Muddai kim? Ben iddia ediyorum o araba benim diye. Tamam mı? Ama nerede? Fi bedeli sulhi. Sulh bedelin karşılığında verilen mal muddai için, yani benim için mülkiyeti sabit olacak bir haysiyetle yapılırsa artık o sulh caiz midir? Caizdir. Buraya kadar anlaştık mı? Anlaştık. Peki ne olur o zaman? Aradaki anlaşmazlık biter. Ve yenkati'u hakkul istirtadi. Geri çevirme hakkı da kesilir. Kimin lehine? Lil mutta'a aleyhi. Mutta'a aleyhin lehine geri çevir. Mutta'a aleyh kim? İddia kendisi üzerine olunan sen. Tamam mı? Mutta'a aleyhin lehine olan bir istirtat hakkı da çevrilir. Yani artık senin o malı, efendime söyleyeyim, sendeki o malı, arabayı geri vermen, bana geri vermen hakkın düştü. Senin lehine olur yani. Anlaşıldı mı? لِأَنَّهُ çünkü bu sebebun sebeptir. Neye? لِرَفْءِ tenazu'i. Anlaşmayı kaldırmaya sebeptir. Öyle tenazu ki el mahzuri, haram olan anlaşmayı. Gâle Teala, efendim Allah Teala buyuruyor ve lâ tenâze'û, münaza etmeyin, çekişip durmayın. Fekâne meşru'an. Dolayısıyla bu itibarla bu sulh ne oldu? Meşru oldu. Fe in vak'a sulhu. Şimdi devam ediyoruz. Tafsil. Eğer sulh an ikrarın bir ikrardan sebep olursa minel muttaa aleyh, muttaa aleyh. Ben dedim ki o araba benim. Sen kimsin? Muttaa aleyh. Ben muddai. Sen dedin ki evet senin. Ama gel anlaşalım. Tamam. Suret bu. U'tubira fihi. Bu sulhta, fi sulh, o sulhta itibar edilir. Ne? Ma yu'tebaru fil biyaati. Beyi alışverişlerde itibar edilen o sulhta da itibar edilir. Ne demek yani? Şimdi bu araba diyorsun ki sen benim, sendeki arabaya ben diyorum ki o araba benim. Tamam. O araba benim dediğim zaman da Sen de diyorsun ki evet senin ama anlaşalım. Ne demek? Ben bu arabanı alayım, sana şu parayı vereyim demiş oluyorsun. Bu alışveriş değil mi?
Aynen alışveriş gibi oldu.
Tamam. Ha, dolayısıyla itibar edilir ne? Ma yu'tebaru fil biyaati. Beyelerde olan mana burada itibar edilir. Ne vakitte ama in vaka'a sulhu, buradaki sulh an malin, bir maldan olursa.
Mal üzerinde.
Mal dediğimiz ne? Buradaki araba. Musalun an. Ama orada bir malin eksik. Neyin mukabilinde? Bir malin. Malın mukabilinde. Tamam mı? Malın mukabilinde dediğimiz ne peki? Musalihun aleyh. Tamam. An malin bir malin olacak.
Bir mala bir araba.
Malın malla olması. Peki neden dolayı bu beyi manası itibar edilir? Li vücudu ma'nel bey'i. Beyi manası kendisinde bulunduğundan sebep. Ve huve, bu da nedir? Mübadeletül mali bil mali. Malın malla değiştirilmesidir. Kim hakkında? Fi hakkil müteakideyni bi teradayhime. İkisi arasında, ikisinin rızasıyla iki akit yapanın hakkı hususunda ne oldu? Malın malla değiştirilmesi oldu. Netice olarak fetecri fihi şuf'atu. Bunda şufa cari midir? Evet caridir. Nasıl ki bir akarsa bu, misal verelim, bir gayrimenkul akar demeyeyim, gayrimenkul ise o zaman bu arsa benim diyorum. Evet senin ama al bu parayı diyorsun. O zaman ne tahakkuk eder bu? Şufa. Çünkü beyi konumundadır. İzâ kâne akaran, eğer akarsa. Ve yurattu bil aybi. Ayıp sebebiyle o mal ne olur? Gerilebilebilir. Çünkü hıyar ayıp yok mu beyide?
Diğer olayı
Ve yesbitu fihi hıyâru şart. Hıyar şart da sabit olur mu? Olur. Ve yefsüdühü, onu da ifsad eder. Cehaletül bedel. Bedelin meçhuliyeti iptal eder mi?
eder.
İfsad eder. Leannaha, çünkü bu hiyel mufdiyetu. Leannaha bu ne o? Çünkü bu meçhuliyet hiyel mufdiyetu, ancak bu götürücüdür ilel münazaati. Münazaya götüren budur. Dune cehaletil musalihi anhu. Musaliha anh olmaksızın, musalih anh'ın meçhuliyeti olmaksızın efendim buradaki meçhuliyet bizi ne yapar? Meçhule götürür, münazaya götürür. Ne demek istiyor? Musalih anh neydi? Misalimize göre az önce arabaydı. Değil mi? Efendim bizim musalih anh'ın ne olmasına gerek yok dedik? Malum olmasına gerek yok. Neden? Çünkü o sakıt olacaktır. Bunun temliki olmayacak ki illa malum olsun diye şart koşalım. Değil mi? لِأَنَّهُ يَسْقُطُ, zira bu düşecek. Ve yuştaradu, şart koşulur, kudretu ala teslimil bedel. Bedele teslim etmeye kadir olmak. Zaten beyyede de böyledir.
Hidaye. Ve in vaka'a sulhu, eğer sulh vaki olursa an malin, maldan bir sulh yapıyor. Yani musalun anh ne burada? Bir mal var. Araban var senin. Tamam mı? Diyorum ki o araba benim. Sen de diyorsun ki tamam. Ama gel anlaşalım. Neyin mukabilinde? Bir menafi'a. Bir takım menfaatlerin karşılığında. Yahu benim kölem var, sana bir, bir sene efendim hizmet etsin. Araba bende kalsın. Yahut da bir evim var, git Körfez'de yazlığım var, git orada bir sene otur diyorsun. Anlaşıldı mı? Malın karşılığında ne veriyorsun? Menfaat. Heh. Efendim, ke hizmeti abdin, bir kölenin hizmet etmesi ve süknâ darin, bir evde oturmak gibi. Eğer böyle bu şekilde maldan menfaat karşılığında sulh olursa ve keza aynı şekilde lev vaka'a, eğer vaki olursa bu sulh an menfaatin bi malin, malın efendim menfaat, maldan olan bir menfaatle vaki olursa ev ya da bir menfaatin min cinsin ahar, başka bir cinsten olan bir menfaatle olursa, misallendirelim. Mesela senin arabandan mı yapıyoruz ya? Araban benim diyorum. Evet diyorsun sen. Ama al sen de şu benim efendim motosikletimi al diyorsun. Tamam. Bu da araba fiyatına Java diyorsun. Tamam. Malı malla yaptık. Yahut da arabaya başka bir şey veriyorsun sen de bana. İşte diyorsun ki sana ev vereyim diyorsun. Başka bir mal cinsinden bir şey veriyorsun. Değil mi? Ya da başka bir menfaat cinsinden de olabilir. Tamam. Eğer bu şekilde bir efendim sulh vaki olursa feyu'tebaru fihi, burada itibar edilir ne? Ma yu'tebaru bil icarat. Kiralama akdine itibar edilen burada itibar edilir. Tamam. Li vücudu ma'nel icareti. Çünkü icaret manası. Karşılığında mesela mal veriyorsun. Malın karşılığında ne alıyorsun? Menfaat alıyorsun. Değil mi? Ve huve, bu nedir peki? Temlikül menafi'i bil mal. Menfaatlerin malın mukabiline temlik edilmesidir. Çünkü ben orada arabanı istedim. Arabanın karşısında sen ne verdin? Git benim evde otur dedim bir sene gibi. Ben menfaat var. Vel itibaru fil ukud. Akitlerde buna itibar ise e, akitlerdeki bu itibar ise neden dolayı? Limaaniha, bunların manalarından dolayıdır. Feyüştaradu, o zaman şart da koşulabilir. Et-tevkidu fiha, burada vakit, bir sene vakti konuşulabilir. Çünkü kira akdinde vakit zaten konuşulur. Fiha bu icarede, yani kiralamada. Ve yaptulu bi mevti ahadihime fil müddeti. O müddet içerisinde onlardan birinin ölmesiyle ne olur? Batıl olur. Çünkü kira akdi nedir? E, efendim iki taraftan birinin ölmesiyle batıl olduğu gibi burada da aynı şekilde her ne kadar biz buna sulh desek de artık bu ne mi konumundadır? Kira akdi konumundadır. Tamam. Ve yaptulu mevti ahadihime fil müddeti. Lennehu, çünkü bu nedir? İcaretün, bir kiradır diyoruz. Burada kalıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin.